Oğlum, hayırdır bu saatte? Kovuldun mu yoksa yine?
Yine derken? Anne kendi iş yerimden kim kovacak beni? Babam evde mi?
E evde tabii, öz baban nerede olacak? Ne oldu ki?
Hiç. Özledim sizi de öyle laflayalım diye geldim.
Ha, özledin bizi. En son özledim laflayalım diye geldiğinde evliliğe karar vermiştin. Sen yine neye heves ettin?
Heves mi? Anne boyum kadar çocuklarım var. Başarılı oldum bence.
İyi misin oğlum?
Hoş gördük anne.
Ha. Allah Allah. Mehmet Ali geldi.
Gelsin gelsin. Gel Mehmet Ali gel. Bak seni kimle tanıştıracağım. Hani ben organize şubeye yeni tayin edildiğimde büyük bir çeteyi çökertmiştim ya.
Evet. Hani peşlerini bırakman için bizim hayatımızda seni tehdit eden çete bildim.
Hah, işte Hulusi abin o çetenin reisiydi. Öp bakayım elini.
Öpeyim Hulusi abi.
Hulusi, bu da benim küçük oğlan Mehmet Ali. Hani beni korkutmak için bunu takip ediyordunuz ya. İşte o.
<laughs> Hatırladım amirim, hatırladım. Vay be, maşallah. Koca adam olmuş bu ya. Biz seni takibe aldığımızda sen daha ortaokula gidiyordun.
Bak görüyor musun ne hatırlı adam. Bizi görmek için aramış, taramış, bulmuş. İşte bu kadar vefalıdır benim kardeşim.
Estağfurullah amirim, estağfurullah. Şimdi yalan olmasın, e, başta niyetim bu değil yani. Hani babam bizi yakalayınca tam yirmi sekiz sene yedim ben. Ya bütün düzenim alt üst oldu, rezil oldum. Vallahi yüzü burada. Hani içeride yattığım her gün intikamımı alacağıma yemin ettim be. Bir dakika oğlum, ne yapıyorsun ya? Belimi batıyordu, çıkardım. Müdürüm, oyuncak bu ya, oyuncak. Belim baş kalmasın diye alışkanlık müdürüm, biliyorsunuz.
İn tepemden Mehmet Ali, yahu deve kadar oldun. Hala üstüme çıkıyorsun oğlum misafirin yanında.
Vay be. Yazıklar olsun sana Mehmet Ali. Burada gül gibi anan dururken sen kalktın babanı korudun öyle mi? Hem de bak bana daha çok yakınken yaptım bunu. Artık sana hiçbir şey demiyorum çocuğum. Yazıklar olsun sana.
Anne Hulusi abim babama şey yapınca ben yanlış anladım beni.
Ben yanlış anlamadım. Ben anlayacağımı anladım. Yeme yedir, giyme giydir, büyüt, bu boya getir. Göreceğin muamele buymuş işte.
Ee, evlat var. Çekil kenara. Evlat var.
Ya yenge o kadar şey yapma ya. Allah Allah, zaten sizin ailenin en zayıf halkası değil mi bu ya? Tırt evlat bu. <laughs> Biz zaten o yüzden takip ediyorduk seni.
Doğru söylüyor. Senden çektiğim kadar Hulusi abinden çekmedim ben be. Ki o zamanlar memlekette bunlar öyle esip gürlerlerdi ki.
Estağfurullah.
Baba aşk olsun ya, ben öyle bir evlat mıyım?
Tabii. Hayatımda bir kere para istedim senden, yüzüme bile bakmadın be.
Baba Boğaz'da yalı alacağım deyip yirmi beş milyon dolar para istedim benden. Ben de o para ne gezer?
Vallahi Hulusi bir kere istedim ya. Bir kere, bir kere. Yüzümü yere koydu ya.
Allah kimseyi hayırsız evladıyla sınamasın. Müdürüm çok zor sınav diyorlar. Çok zor. Yani hani bütün ümitlerim boşa gidiyor ya.
İşte o koyuyor adama Hulusi. Bir kere istedim ya. Bir kere, bir kere ya. Ya Hulusi, bizim bir karmanyalıcı hırsız Erdal vardı. Ne oldu o çocuk?
Ha Erdal, ha onu cezaevinde on dokuz yerinden şişlediler müdürüm. Çık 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 çık.
Allah rahmet eylesin. Çok üzüldüm ya.
Yok müdürüm ölmedi ya, ölmedi. Yani şişlediler onu ama o ne anasının gözü çıktı ya. Kanamayı durdurmak için lavaboya konulan naftalinler var ya, onları deliklere tıkadı, kanamayı durdurdu, kurtuldu müdürüm.
Aman çok şükür ya.
Ne yapsın, ne yapsın? Altı çocuk babası müdürüm ne yapsın?
Ya görürsen tut elinden getir. Özledim keratayı be.
Vallahi çok mutlu olur.
Ben de.
Acayip mutlu olur vallahi.